Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle ilgili bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar Yiyorsa Yap serisine başlıyoruz arkadaşlar. Bu videonun altına lütfen benim için Yiyorsa Yap serilerinde görevler verebilirsiniz. Mesela taş almak olmayacak. Ya arkadaşlar 2000 1000 abonede belki taş almak olabilir. O size bağlı. Arkadaşlar yeni seri başlıyor. Mesela 5 kilo alamazsan 1 mega kutu aç. 2 büyük kutu aç. Bir savaş kutusu aç işte. Öyle seriler başlıyor arkadaşlar. Lütfen lütfen isterseniz bir kişi yani istediği kadar yiyorsa yap şeyini görevini verebilir. Yani bir kişi istiyorsa çok yiyorsa yap serisi yani hashtag yiyorsa yap yaparsa yazarsa onların hepsini alacağım ve hepsini yapmaya çalışacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bakın arkadaşlar hatta yeni benim en sevdiğim kıyafet bu gelmiş. Neyse bay bay arkadaşlar.